Bu kafirler büyük planlar yapıyorlar. Bakın aşı konusunda yenildiler. Bizi alaya alıyorlardı. Biz burada konuştuğumuz vakitte, müminleri sakındırdığımız vakitte, hatta rahmetli Ahmet Hoca vefat ettiği için bize eleştiri getirenler vardı. Aşı yaptırsaydınız şöyle olmazdı. Bakın Almanya'da şu an mahkemeye çıkartıldılar. Yoğun tazminatlar ödeyecekler. Şu an kimse arkasında durmuyor. Basından gizliyorlar. Çok genç yaşta insanlar kalp krizlerinden yoğun ölümler yaşıyorlar. Ve şu anda şab hastalığı üzerinden hayvanları telef etmeye çalışıyorlar. Yani bilmiyorum, acaba bu 21. yüzyılın Deccal'ın, İblis'in önemli figürlerinden birisi Bill Gates midir diye sorsak şey olmaz. Dünya Sağlık Örgütü denilen küresel müşrikler kurumu şey yapıyorlar. Bu ifsatlarına, projelere devam ediyorlar. Uyanık olun, mümince hareket edin, Allah'ı merkeze alın. Şu anda ilerleyen günlerde 2024'te bazı bunların planları var. Bunu bir korku şeyi oluşturmak için söylemiyorum. Bakın Allah Azze ve Celle bizi haklı çıkarttı. Dedik ki bu kafirleri plana katmayın. Korku üretiyorlar, algı manipülasyonu yapıyorlar. Allah'ı hesaba katın Müslümanlar, insanlar. Maalesef tevhidi geçinenlerin bile büyük bir çoğunluğu burada iyi bir imtihan vermediler. İlahlık vasfı yüklenildi Dünya Sağlık Örgütü'ne. Yani şu anda onlar da kafirdir. Bakın daha dün Putin, Rusya'nın devlet başkanı LGBT'cilerin dernekleşmesine kesinlikle müsaade edilmeyeceğini söyledi. Şu an dünyada ulus devletçilerle küreselcilerin bir alan hakimiyeti savaşı var. İngiltere'nin önü açılmaya çalışılıyor. Amerika şu an her bölgede savaşabilecek bir güce sahip değil. 2030'a doğru böyle bir takım hesaplar yapıyorlar. Ondan dolayı onların bir hesabı varsa tabii ki Allah'ın da bir hesabı vardır. Ama işin acı olan tarafı Müslümanların bir hesabı yoktur. Rabbim bize de basiret, hikmet, feraset versin. Kafirlerin oyunlarını, planlarını görmeyi, bozmayı ve onlarla mücadele etmeyi, cihad etmeyi bizlere lütfeylesin.